Dünyanın en büyük gemisinde buyurun efendim akşam pazarı. Efendim yetişen alıyor, yetişen alıyor. Şapkalar on dolar, on dolar, on dolar. Çantalar on dolar. Buyurun, buyurun, buyurun. <laughs> Only ten dolar. Yes, come in, come in. ten dolar. Vallahi bir burada satış yapmamıştım. Onu da yaparım. Buyurun efendim, ananı sevindir, bacını sevindir. Gel, gel, gel. on dolar, on dolar, on dolar. Oo! Maşallah, maşallah, maşallah. Al ablam al. Batan geminin malları. Hatta gemide, hakikaten gemideyiz yalnız ya. Hakikaten batan geminin malları. Efendim batan geminin malları. Buyurun, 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 buyurun. Sadece on dolar. Elbiseler on dolar. Seç beğen al on dolar. İkizlere takke yok yalnız bu gemide. Efendim batan geminin malları diyoruz. Dört tane alıyorsun, bir tane bedava. Evet, on dolar. Oh oh oh, maşallah maşallah maşallah. Çantanın güzelliğine bak. Melike görmesin bunları. Aman Allah'ım ya Rabbim. on dolar, on dolar, on dolar. Yes, ten dollars. Five piece, one free. Nasıldı? Good business. Evet, bir de bu tezgaha geçiyoruz. Ey maşallah, ey maşallah. Cruise Club. Efendim dört papyon, iki papyon on dolar. Two piece on ten dolar.
Okay, I don't know.
Yes. Very good price.
Yes, I don't. Is it? Is the price ten dollar?
Um, my shop one piece two dolar.
Oh, your shop is very
Yes, yes, yes. Very cheap. Ama my shop Turkey, İstanbul. <laughs> Kravatlar on dolar. Efendim almayanı dövüyorlar burada. Saatler on dolar. Her şey on dolar. Al abi al, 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 al. Ey maşallah. Şallar. İpek ipek şallar. Efendim on dolar, on dolar. Bu akşam satış yapıyorum artık. Yalnız ben bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Gel abla gel, gel, gel. Çantalar on dolar, on dolar. Haydi. on dolar.
Ablaya bak, vallahi bulmuş beleşi götürüyor. Oo, very good price. Hey maşallah, hey maşallah. Buyurun kazaklar on dolar. Kış kış kış. Niyazi abi geldi benim aklıma. Evet. Kaşmir like kazaklar on dolar. Vallahi şimdi buranın insanı için çok çok komik bir rakam. on dolar. Evet. Very good. on dolar. <laughs> Vallahi süper. Very good color. Very good. Yes, all combination. Süper. Vallahi bende de İngilizce yok ama. Efendim, ekmek bize buradan da çıkıyor. O kadarını söylüyorum sizlere. E hadi bakalım. Yolculuğumuz tüm güzelliğiyle devam. Efendim bu akşam yine burada birilerinin düğünü var. Herkes maşallah maşallah giyinmiş. O kadar şık, o kadar tatlı, o kadar zarif. Tuvaletler, efendim erkeklerde klasik kostümler, kravatlar. Ay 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 ay. Bakar mısınız? Kareli gömleğin üzerine kravat takmış. Oküs. Takı zamanı mı? Tam bu yapıyor ya.
Takı kuyruğu sevgili dostlar. Yunus'um takı kuyruğu. Evet. Ceket çok güzel. Süper. Bizim orada çekyatları böyle döşüyorlar. Beyefendi, hanımefendi süper olmuş yine perfect. Ve devam ediyoruz. Gelinin annesi bak orada. <laughs> Merdivenlerden inelim abi. Bunlar da düğüne geç kalanlar. <laughs> Baksana. Alt kata niye indiniz ben anlamıyorum ki. Takı merasimi yukarıda.
Bak görüntü zaten çok oynadı. Anası sikildi izleten.
Tamam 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 sen merak etme. Abi yemek yok. <laughs> Yemek yok. Açılıyor.
Ladies and gentlemen, enjoy your day. <laughs> Merhabalar.
Abi bu düğün yemeği gibi herkes kravatlar, takım elbiseler, takıya koşanlar, yukarıda takı kuyruğu.
Geldiniz abi. Merhabalar. Hoş gelmişsiniz. Metin abi çek çek. Dünyanın en büyük gemisinin kapısını açıyor.
Dünyanın en büyük gemisinin kapısını açıyor.
Evet.
Ben de seni bir açarım var ya. <laughs> Efendim.
Dur ya bir dakika şey Titanic usulü yapalım ya dur.
Dur.
Sen çekmeye bak. Üzeri şeyle kap.
Ne anlatıyor yalanım lan?
Masayı anlat.
Yalan iki anlatıyor.
<laughs> Yalan. İki Türk firması ben gidiyorum. Görüşürüz görüşürüz abi.
Öyle işte şey. E, yani eskiden çok Türk vardı.
Çok çok afacan, haşalı bir adam ama seni görünce hemen kalkıyor, ediyor falan, saygılı bir adam.
Allah razı olsun abi. Şey, şey gibi geldi yani.
Abi çok çektin sen beni ya.
Ben yemem biraz.
Rotan Honduras'a doğru yoldayız. Burada saatler yirmi üç on beş. An itibariyle Türkiye'de de sekiz on beş gösteriyor. Ee, orada sabah, burada akşam. Ama an itibariyle hazır burada da kimse yok. Tadını çıkarmak lazım değil mi ama?
Version of double eight
Su sızıyor, sızıyor, su sızıyor, sızıyor, kaşlarına arasından, kaşlarına arasından. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim, kaşlarına arasından, kaşlarına arasından, ev meylem oğlan. Evet, görüyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Devam et, devam. Arkadaşlar şaka maka bir yana şu anki görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz ya. Vallahi iki gün öncesine kadar şurası otuz derece hava güneşli gözüküyordu. Aklıma ilk gelen şey bahtsız bedevi, çölde kutup ayısı. <laughs> Bakar mısınız ya? Her an hayalet gemi çıkacak gibi gözüküyor. Yani oradan He?
Ya da buzdağı çıkıyor. Ya da buzdağına çarpacak.
Ya da Mustafa Altınak ufak gemisiyle beraber tatile çıkmış önümüze geliyor. Mustafa abi! <laughs>
Arkadaşlar Symphony of the Seas'den indiriyorum. Buzdağına çarpmadan önce son videomuz, son kaydımız.
Biz fırtınanın şeklini şemalini nasıl bozarız ya? Aman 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 aman. Efendim sevgili Agnello bugün kameramanlığımızı yapıyor. Okyanusa nazır dünyanın en büyük gemisinde şu lezzetleri gömeceğiz. Sabah kahvaltısı herkesin yediği şeyler ama şu atmosfer, şu görüntü her şeye bedel. Hakikaten yüzde yüz tek tercih Royal Caribbean. Oh, daha çay demlenmemiş. <laughs> Birazdan daha çay demleyeceğiz. Heh, ben böyle gömeyim o zaman. Yunus hakikaten muhteşem bir atmosfer ya.
Şahane, şu dalgalara baksana, şu da suyun köpürüşü.
Ve biz böyle bir dalgada sallanmıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Gece güzel sallandık ama.
Yo vallahi bana şey gibi geldi. Beşikte hafif hafif sallanıyor gibi.
Sudaki dalgaya bak sen.
Efendim günaydınlar.
Oo Yiğitim günaydın.
Cumhurbaşkanımızın akil insanlara e, sürekli yedirdiği e, dragon meyvesinden ikram edeyim dedim.
Ya ben seni yerim vallahi şu an. Arkadaşlar tüylerim yine diken diken oldu. Bir anda kendimi Cumhurbaşkanı sofrasında hissettim. Ama buranın da herhalde reisi sevgili Yiğit.
Tabii. Sadece reisi cumhur yiyecek değil ya ejder meyvesini. <laughs> Afiyet olsun.
Allah senin cezanı kaldırsın değil mi?
Nasıl? Yardım.
Okey. Efendim golf atasporumuzdur. Rahmetli de mahalle birincisiydi. Kimse yenemezdi. Yes! Efendim biz bu videoya başlamadan önce sevgili Yunus dedi ki Reha Muhtar bile bu kadar video çekmedi dedi. Efendim buyurun hep beraber tiyatroya geçiyoruz.
And you know what else? I heard Tracy was in the backseat of a car with two boys at once. Ew. Playing tonsil hockey. Ew. In the nude. Ew. Is it true they put her in special ed? Yep. Tracy Turnblad is a tramp, and she's retarded. That's right. She's fast and slow at the same time. <laughs>
Gather up, students, brace yourselves for scatter dodgeball.
Hey, here they come. Special ed. Snicker, snicker, sneer, sneer. Hey, that ain't cool, Fender. Try acting like a grown-up.
<laughs> Special ed? Get on.
Why do they call it scatter dodgeball?
Don't let nobody try to steal your fun. Just a little touch of lipstick.